Evet. Selamun aleyküm. Kıymetli arkadaşlarım, hayırlı akşamlar. Bu akşam Kendilik Bilinci net olarak yine sizlerleyiz. Kendilik bilincinin önemi, nedeni, niçini, nasılı, amacı, önemi üzerinde konuşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Kendilik bilinci ile ne sağlayabiliriz? Veya şöyle diyelim, bu akşam kıymetli bir arkadaşımızı davet ettik. Bizim çalışmalarımızın programa dönüştürülmüş halini bizlere ulaştıran ta Amerika'dan bir arkadaşımız Betül Urgancıoğlu ile küçük bir sohbet yapıp kendilik bilinci çalışmalarını sizlere anlatmak istiyoruz. Arkadaşlar, kendilik bilinci çalışmaları ile bizler kendimizi tanımlıyoruz. Gökler ve yerler dediğimiz, gökler ve yerler dediğimiz kavramları zaman ve vakit perspektifinden inceleyip yaşadığımız olayların anlamlarını, yaşadığımız olayların nedenlerini, niçinlerini ve sebeplerini, sonuçlarını değerlendiriyoruz. Bizler bir burç üzerinde doğuyoruz. 12 ev konusuna yaşam diyoruz. Yaşıyoruz, geçiyoruz ancak bunun mutlaka ayrıntıları var. Bunun nedenleri, niçinleri var, nasılları var. Hayatta tesadüfe yer yok. Bunu biliyoruz. Tesadüf yoksa o zaman her şeyin bir sebebi, bir nedeni olması lazım. Bunları araştırıyoruz. Kendi yaşam konforumuzu artırmaya yönelik tanımlamalar yapmaya çalışıyoruz. Buna da kendilik bilinci eğitimleri adı altında yeni bir dönem başlatıyoruz. 12 Kasım <coughs> itibariyle ön kayıtlar alıyoruz. Bu eğitim döneminde bizlerle beraber olmak isterseniz lütfen bizimle iletişime geçin. Sizlerle beraber bir 6 ay bitmez de 6 ay yetmez de ancak farkındalığın ve idrakin oluşturulması noktasında güzel bir başlangıç ve güzel bir çalışma yaşamak istiyoruz. Bu bağlamda sizleri de aramıza davet ediyoruz. İnşallah hep beraber güzel bir eğitim dönemi yaşarız diye ümit ediyoruz. Betül Hanım bizim derslerimizde yetişen bir arkadaşımız veya bizlerle beraber olan bir arkadaşımız. Evet, kendisi de geldi. Kendisini Alalım. Kendilik bilinci eğitimleri hususunda yaptığımız çalışmalardan sizlere bahsedelim. Evet. Betül Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkese hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Allah versin. Teşekkür ederiz. Bizim burada gece yarısı. Sizde daha birazcık daha ikindi civarı herhalde.
Aynen, şu anda saat 4.
Evet. <laughs> Olsun. Ne zaman ne de vakit bizleri ayıramaz. Zaman bizleri yönetemez diyoruz. Bizler zamanın hakimi, zamanın kontrolü bizim elimizde diyoruz İnşallah. Bunlarla ilgili kendilik bilinci çalışmaları yapıyoruz Betül Hanım. Sizlerle beraber. Ne söylemek istersiniz?
Evet, evet, 2,5 yıl önce kendilik bilinci çalışmalarına başlamış ve zamanında kaybolmuş bir öğrenciyim diyebilirim. Herkes kendi varlığını bir şekilde keşfetmeye çalışıyor. Hatalar yapıyor, sebeplerini aramaya çalışıyor, sebeplerini bulmaya çalışıyor, kayboluyor, sebeplerini bilmiyor. <laughs> Tesadüf diyoruz dediğiniz gibi ama hiçbir şeyde tesadüf yok.
Evet. Yok. Evet.
Evet, aynen. Ben de bu başlangıçlıktan sonra yazılım uzmanlığımı kendilik bilinci öğrenci sistemi ve admin sistemi web programını geliştirerek <laughs> bir şekilde
Evet. Allah razı olsun. Sizlerden çok şey aldık diyelim. Ama biz bunu tabii kendi adımıza değil, yine insanlara, insanlığa fayda olarak kullanmak istiyoruz.
evet.
Kendilik bilinci takip sisteminde mi diyelim, artık ona bir yeni bir isim verme zamanı da geldi herhalde Betül Hanım. iPhone'lardaki veya Android telefonlardaki Siri gibi ondan sonra <laughs> bize yaşamımızda canlılık katacak dinamik bir program yapıyoruz.
Hı hı.
Dinamik bir program yapıyoruz. Bu hususta programınız bize ne katıyor, ne söylüyor?
Evet. Evet, şimdi bahsedeceğim odur. Raporunuzda sizi neler bekliyor? İlk sorumuz bu.
Evet.
Şimdi öğrencilerimiz kayıt oluştururken talep formlarında bize isimleri, soyadları, anne adları, doğum tarihiyle beraber istek gönderiyorlar. Aslında burada yapılan hesaplamalarla bu isimler girilerek ya da kişinin bu bilgileri girilerek rapor otomatik olarak oluşturuluyor ve burada kişinin kodu, hangi burca ait olduğu ve hastalık sebebi. Bunu bilmiyorum, bundan bahsettiniz mi ama belki bundan da ufak bir bahiste bulunabiliriz. Aslında hastalık sebebi dediğimiz kişinin algılayışındaki blokajlarının fiziksel açıklamaları diyebiliriz.
Evet. Bütün soru ve sorunlarımızın, affedersiniz sözünüzü kestim.
Belki
Bütün soru ve sorunlarımızın ortaya çıkış kanalı, yapısı, özelliği olarak değerlendirebiliriz. Bu sadece hastalık olarak değil de veya hastalanan, yani insanın yanlış çalışan içselliği ve dışsallığının ifadesi olarak değerlendirebiliriz.
evet, derslerde ayrıntısı olur ama ana başlıkta kimilerinde mineral eksikliği olabilir, bazılarında hormonal bozukluk veya soğuk etkisi ama tabii bunların detayları derslerde daha derinlemesine işlenecektir.
Derslerimizi göreceğiz onun teferruatını.
Ben sadece neler görebileceğinizi burada
Evet.
ve daha sonrasında bu sistem dinamik bir sistem. İlk başta burada şu anda yaşanılan zaman ve sıfatsal etkilerini göreceğiz. Yani şu an evet bugün ayın 30 Ekim. Fakat zaman aslında 30 Ekim'den daha farklı şeyler de ifade ediyor bizim için.
Evet.
Zamandan gelen nedir? Jüpiter zamanı yaşıyoruz aslında belli bir dilimde.
Evre olarak.
Evre olarak evet. Ve bunun bazı sıfatsal etkileri var. Bu sıfatsal etkiler de kişinin koduna göre bazı nasipsel yapılarına göre ve celal ve cemal davranışlar göstermesine sebep oluyor.
Evet. Tecrübeyle.
Yani dün mesela Hayrünisa Hanım dedi ki mesela sürekli bana Ahmet tokat atıyor. Ahmet'in tokat atma sebebi benim orada nasipsel yapımdaki davranışlarımda gösterdiğim eksikliklerden aslında. Ve tabii Ahmet'in hangi dönemde bana tokat attığı da önemli.
Evet. Ya bunları zaman penceresinden, değil mi?
Orada
Zaman penceresinden, saat penceresinden, gün, menzil gibi o zamanın kendine has özellikleriyle değerlendirmeler, tahliller yapılıyor.
evet, evet, evet,
Burada ortaya çıkan şey insanın kendi iç yapısı, fıtri yapısı bir anlamda.
evet, kesinlikle burada fıtri yapısı. Kimi kişi bunu içsellikte yaşayabilir. Yani içsellikte kendine celal ve cemal yani etkiler de alabilir ya da bunu dışsallığa da vurabilir. Bu da kişinin yine kendi koduyla ilgili ve yine fıtratıyla alakalı bir şey. Mesela ifrat ve tefrit haller nelerdir? Bu dönemde ifrat hal gösteren insanlar yargılayıcı olabilir. Aşağılık ve üstünlük kompleksi ya da tefrit hal gösteren insanlarda güvensizlik, fikirleri bulanık olabilir.
Endişe, başkalarının ne düşündüğü endişeler.
Evet, bu tabii
Evet.
hangi evimizde problem varsa, Jüpiter hangi evimizde konumlandıysa o evimizde problemler yaratacaktır. Program tamamıyla bunun bize nasıl diyeyim nasipsel yani içsel yapımızın program haline dönüştürülmüş hali deneyebilir. Yani bu bizim aynamız aslında. Yani batini, görünmeyen tarafımızın aynası bu program. Tamamen sıfatsal etkiler, nasipsel yapımız, bizim kod olarak
Hareket tanımlanıp keşif diyoruz. Bizim bir keşif kavramımız var derslerimizde. Bu hususu kısaca nasıl işlediğini ifade edebilir misiniz?
Evet. Keşif tabii ki de bir de çözüm için göstermemiz gereken aslında biz sadece kişilerin tabii bu nasipsel yapılarını yani bilgilerini vermekle kalmıyoruz. Ayrıca çözüm için gösterilmesi gereken halleri de yani çünkü sorunun çözümü aslında vaktin itidallerin birinde gizli.
Kesinlikle, evet.
Ve bu da şu anda yerlerde olan zamanla yani şu andaki yaşanılan burç ne? Akrep. Akrebin yaşadığı zaman Mars olduğundan biz de ifratta olan kişiler dürüstlük erdemini, tefritte olan kişiler de mürüvvet, cesaret. Yani hepimiz merkezlenmiş, hayat enerjisi yüksek ve sıhhatli davranarak
Evet. Daha sonra
sorunlarımızı çözüyoruz.
çözebiliriz. Evet.
Çözebiliriz. Evet. Yani evet burada da şu anda ne giriyor ortaya? Keşif formları giriyor.
Evet.
Dediğim gibi bu sistem sadece size evet sen busun demiyor ve siz diyelim ki şu saatte bir problem yaşadınız biriyle. Ve bunu tespit etmeniz gerekiyor ki çünkü bu problem siz çözmedikçe her zaman sizin önünüze çıkacak.
Evet.
Bundan kaçış yok. Bu sizin
Sanki kar topunun büyüyerek çoğalması gibi nihayetinde zaten bu yani herhangi bir felek dediğimiz insan bedenindeki karşılığı enerji noktaları dediğimiz şey bir noktadan sonra zaten bizim fiziki bedenimizde de hastalıklara neden oluyor. İşte böbrek hastalığı, şeker hastalığı, kalp hastalığı, ne bileyim vesaire vesaire bu örnekleri çoğaltabiliyoruz. Biz bunların çok güzel tasniflerini yaptık, sınıflandırdık.
Hı hı.
Dolayısıyla insan kendisini çok net bir şekilde görebiliyor. Peki sizi bu çalışmaları program haline dönüştürmek zorlaştırdı, yani zorluk yaşadınız mı bu hususta? Yani programa dökerken bunu <laughs> dinamik bir yapıya dökerken
Zorluk yaşadım mı? Aslında bu programı kendimi keşfimle beraber ilerlettiğim için, yani nasıl diyeyim, zaten ben bir denektim burada. Yani nasıl işleyişin içinde biri olarak hani onu özümseye özümseye gidip gerçekten hani neye ihtiyacımız var, ne görmek istiyoruz, bize ne faydalı olabilir. Evet, zorlandığımız kısımlar oldu ama hala da burada şekillenen bir program var. Çünkü bunun bir örneği de yok.
Evet, evet. Zaten bizim için en büyük şey o. Yani somut bir şey, soyut bir şeyi somuta dökmeye çalışmak gerçekten çok zor.
Evet.
Hele hele zaman penceresinden. Çünkü hiçbir an yeniden tekrar yaşanmıyor. Ama belli şablonlarla bunun da altından girip üstünden çıkacağız inşallah. Daha da
Evet, belli metodolojileri takip ediyoruz. Hani İbn Arabi'nin metotlarını takip ediyoruz ama dediğiniz gibi bunu daha öncesinden bir programa dökmedik ve hani bunun test edebilecek kişiler sadece bizleriz. Hani bizim problemlerimizle beraber, yani girdiğimiz keşif forumları ile beraber bu sistem test edilecek vesaire.
keşifler.
Ama çok güzel. Ne zaman başlamıştık hocam programın kullanılmasına ve ilk derslere? Geçen sene galiba, değil mi?
Yok, bu sene başladık. Bu sene biraz daha yani net olarak bu sene başladık.
Evet, bu sene başladık.
Dördüncü aydan sonra başladık. Üçüncü aydan sonra başladık. Bu sene başında başladık aslında yapmaya.
Hı hı. Evet.
Bu haline işte 10 ay içerisinde geldik. Seneye bu zamanlar çok daha farklı bir şey çıkacak ortaya. <laughs> İnşallah. Siz bu arada tasavvufla da tanıştınız. Tasavvuf hakkında ne söylemek istersiniz?
Tasavvufta yani her zaman ya okuduğum kitaplar da var dedikleri <laughs> aslında bizim hani doğru davranışları bulmamız için olan bir metodoloji.
Değil mi?
Yani tamamen bundan. Yani biz hani içselliğimizde nasıl doğru yolu bulmamız gerek bir aracı diyebilirim.
Aracı, evet.
Evet.
Programımız gerçekten bizi bize anlatan ve somutlaştıran çok güzel bir program.
Hı hı.
İnşallah bunu daha da geliştireceğiz, daha da güzelleştireceğiz.
Evet. Evet.
Yani yola devam. <laughs> Evet.
Evet, aynen devam. Yani keşif formlarımızda bunu genellikle derslerde beraber dolduruyoruz ya da kişi kendisi de doldurabilir. Yaşadığı problem nedir ve ayrıca bizim büyük bir veri sistemimiz var. İsimlerin Ebced rakamsal değerlerin olduğu. Yani o gün mesela diyelim ki Süleyman'la sorun yaşadınız ki Süleyman ismini orada dinamik olarak girip
Görebiliyorsunuz.
oradaki problemi yaratan o esmayı da görmüş oluyorsunuz aslında. Orada nedir?
Esmalarla ilişkimiz var değil mi? Yani bir sorunu, bir sıkıntıyı, bir problemi esmasal boyutuyla, düşünsel eşittir sıfatsal boyutuyla, eşittir davranışsal boyutuyla, işte efendim eşittir çözümsel noktada ne yapılmalıydı? İtidal, erdem ve iman esası ile birleştirebiliyoruz. Elhamdülillah bu açıdan hakikaten derslerimiz yani tartışılmaz derecede çok önemli ve çok güzel olduğunu biz de düşünüyoruz. Peki biz Ebced'den bahsettik. Ebced. Ebced bizim arkadaşlar, kısaca ben Betül Hanım'dan söz isteyeyim de, Ebced bizim iç alemimizin, o içselliğimizin, tasavvuftaki ifadesiyle sır dediğimiz yanımızın, gözle görülmeyen, elle bilim tutulmayan yanımızın ifadesi, yani konumsal ifadesi. İşte Merkür'de sizin konumunuz, durumunuz, alacağınız etkiler, düşünsel yapınız ve davranışsal formunuzu tanımlayabilmek için bir konum vermemiz lazım. Öyle değil mi? Konum olmadan olmaz. Mesela doktora gidiyoruz.
Evet.
Doktora gidiyoruz. Diyoruz ki işte efendim şuramda şöyle var, buramda böyle bir sıkıntı var. Doktor diyor ki bize git kardeşim kan tahlili ver, idrar tahlili ver. Veriyor bir fiş, bizi gönderiyor. Aldığı tahlillere göre işte senin idrarında şu artmış, şu azalmış. Bakın işte bakın bu bizim iç yapımızı gösteriyor. Oradaki o tahlil, oradaki o değerlendirme bizim iç yapımızı gösteriyor. Onun üzerinden tahliller yapılıyor, ilaçlar yazılıyor, tedaviler yapılıyor. <coughs> Ebced, insanın varlık boyutunun gözlemlenmesi noktasında, kişinin konumunun belirlenmesi noktasında. Hani Cenab-ı Allah her şeyi belli bir ölçüyle yaratmıştı ya, her şeyi belli bir menzilde, belli bir felekte takdir etmişti ya. Hani işte o noktada sizin veya bizim bir insanın, daha doğrusu mahlukun konumunun belirlenmesi, bunun doğru yanlış tanımının yapılıp olması gereken, ki olması gerekenler zaten ilahi vahiy ile, ayetlerle, hadislerle bizlere kadar ulaştı. Aslında ne yapacağımızı bilmeyen yok. Ancak ne yaptığını bilen yok. Yani Betül Hanım'la ben kavgalıyım, sorunum var, sıkıntım var ama ne yaptığımı bilen yok. Herkes kendi içselliğinden doğan şeye tek gerçek zannediyor. Oysa hak ve hakikat başka. Evet.
Evet, yani zaten tasavvufta da farklı mertebelerin olduğundan hep bahsediliyor ve biz hep kendi mertebemizin tek mertebe olduğunu ve başka hiçbir mertebe olmadığını düşünüyoruz. Yani hep bir kendi doğrumuz, kendi doğrumuz.
Evet.
Çünkü aslında bilmiyoruz da, yani o bizde sır gizli. Yine bir örnek vardı. Mahmut Erol Kılıç'ın Tasavvufa Giriş diye bir kitabı var. Öneririm. Gerçekten çok hani temel bilgiler olarak çok güzel bilgiler veriyor. Orada aslında bizim hard diskimizde var.
Değil mi?
Fakat insan olarak bunu unuttuk.
Hard diskimizde.
Çünkü zaten insan olmamızın amacı bu. Biz unutarak geldik. Sadece onun doğru yere tıklanması gerekiyor.
Evet. Evet.
Ve orada bir şeyden de bahsediyor. Tabii bu sistem dışarıdan virüs de alabilir. Yani biz nasıl bilgisayara bir programlama yapıyoruz? Aslında bizim de programlıyız. Sadece bu yanlış olan, yanlış anlayışımızdaki kodları tekrar düzenlemek.
Düzenlememiz gerekiyor. Yine kendimizdeki bu bereketsizliğe sebep olan, sorunlara sebep olan yanlış anlayış ve davranış, o mantık kuramımızı tanımlayıp onu dediğiniz gibi bir tıkla düzenlememiz gerekiyor.
Evet.
İnşallah bunları yapmaya çalışıyoruz.
Ben de yani bu programda sizi neler beklemiyor onu da söyleyeyim. Bir kere sihirli bir değnek yok.
Kesinlikle.
Öyle yani tamamen kendinize dürüst olup duyacaklarınız bazen belki hoşunuza gitmeyecek. Aa, ben böyle bir insan değilim diyeceksiniz.
<laughs>
Ama aslında durum öyle değil. Biz sadece bunu göremiyoruz. Sadece sabırla keşifleri girip evet ben böyle davranmalıydım çünkü demek ve o erdemi göstermek ve emin olun ki daha sonrasından bir de fetihlerimiz var.
Diye
Fetih demek yani sizin bu yaptığınız yanlış anlamaları terk edip
ortaya çıkan sorunun ortadan kaldırılması.
ve onun da bir zamanı var. Yani evet, onun da bir zamanı var. Yani hepimiz için belki de bir gün yakma zamanı var, bir gün tekrar yeniden yapma, konuşma zamanı, susma zamanı. Bunların zamanların hepsi var. Biz bilmiyoruz ama elbet bu çalışma ile beraber hayatımızdaki amacımız güzellikleri ortaya koymak. İnsan olarak amacımız o, hayatımızdaki güzellikleri ortaya koymak, düzenlemek ve kalbimizin huzura kavuşması.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Yani kim istemez rahat, huzurlu, mutlu bir hayat? Yani kim ister ki egoyla veya ne bileyim ihtiraslarla, ne bileyim hani çıkarcı bir dünya yaşamayı, ama bilmiyoruz.
Evet.
Bilmediğimiz şeyleri inşallah sizin programınız vasıtasıyla güzel, kolay bir şekilde tanımlayıp ama bize ara sıra fısıldasın ya, Siri'nin hava soğuyacak mantonu giy demesi gibi <laughs> önümüzdeki gün şöyle olabilir, sen işte kalbini temiz tut veya ne bileyim işte biraz daha yumuşak konuş gibi böyle bize uyarılar versin Betül Hanım. <laughs>
Aslında şöyle, bunu da içselleştiriyoruz. Ona bile gerek yok. Yani bazen öyle şeyler oluyor ki diyorsunuz ki bir problem oluyor ve onun gerçekten nasıl, neden olduğunu artık öyle içselleştiriyorsun ki anlayabiliyorsunuz. Bence Siri'ye gerek yok hocam. En güzel bizim kalbimiz.
Gerek yok değil mi?
Evet. Sadece bu programla ve sizin bu eğitiminizle beraber kalbimizi nasıl dinleyebileceğimizi de öğreniyoruz.
İnsanın
Yani nasıl?
Evet. Evet, evet.
Evet.
Canım, çok teşekkür ediyorum.
Aynen.
Söylemek istediğiniz kısa tutalım videoları diyoruz.
Çok sağ olun.
Hani insanlar da sıkılmasın.
Evet, yani güzel bir grubumuz var.
Teknik olarak
Çok güzel ilerliyor her şey.
evet.
Umarım herkes hayatındaki çözümü bulur diye ümit ediyorum. Her zaman ümit var.
Bulamayacağımız
Yani herkesin çabasıyla olabilecek bir şey. Yani hiçbir şey kaderimiz değil.
öyle söylüyor yani her insanın kaderini çabasına bağlı kıldık diyor.
Evet.
İlahi akış yani o akışı okumak gerekiyor. Sadece okumak gerekiyor. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendilerimize gelen ilk emrin oku olması, o zaman okunacak bir kitap yok.
Evet.
Bir şey yok. Yani oku. Neyi oku? Nasıl oku değil mi?
Evet.
Yaratılışı oku diyor, deniyor. Yani kendini oku, yaratılışı oku. İkra bismi rabbikellezi halak, halak, yaratılışı, bir olayın oluşunu, onun ortaya çıkışını oku bakalım. Yani bunun nedenine, bunun sebebine, bu noktada sen ne konumdasın, hangi konumdasın gibi ondan sonra. Rabbim kolaylıklar versin arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum herkese. Beni de davet ettiğiniz için çok teşekkürler. Umarım hep beraber güzel şeylere imza atarız diye umuyorum.
İnşallah. İnşallah çok güzel olacak. Sizinle biz bir program daha yapmak istiyoruz. Bize programı bir müsait bir ortamda, belki Zoom programı olabilir.
Evet.
Bunu yayınlayabiliriz, programı anlatabiliriz.
Zoom, evet, doğru bir ortam olur. Hem sunum yapabilmek için hem de arkadaşlardan oradan sorularını da alırız.
Evet.
Ne?
Ya bu konuda Tamam, çok teşekkür ederim.
Her zaman.
Sözü aldık arkadaşlar, merak etmeyin Betül Hanım'dan. İlk fırsatta bir canlı Zoom çekişi yapalım ve yayınlayalım. Arkadaşlarımız da görsünler bu program nasıl bir programmış, ne yapıyormuşuz, nasıl yapıyormuşuz. İnşallah. Çok çok teşekkür ediyoruz Betül Hanım.
Çok teşekkürler herkese.
İnşallah.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar, sağlıcakla kalın. Selamünaleyküm.
Sağ olun.